Madde 7a Yaş sınırı. 1 Ocak 1947 tarihinden önce doğmuş kişiler, 65 yaşını tamamladıkları ayın sonunda yaş sınırına ulaşmış sayılırlar. 1 Ocak 1947 tarihinden sonra doğanlar için yaş sınırı kademeli olarak artırılmaktadır. Aşağıdaki tabloda, doğum yılına göre yaş sınırının hangi ayda ve yaşta gerçekleştiği belirtilmiştir. Örnek durumlar. A kişisi. A, Mart 1947 doğumludur. 65 yaşını Nisan 2012'de doldurur ve bir ay eklenerek yaş sınırına Mayıs 2012'de ulaşır. Yardım alma hakkı bu tarihten sonra sona erebilir. B kişisi. B, Temmuz 1952 doğumludur. 65 yaşını Temmuz 2017'de, yaş sınırını ise Ocak 2018'de, 65 yaş, 6 ay, tamamlar. 2018 Ocak'tan sonra artık 7 SGB 2 kapsamındaki yardımları alamaz. C kişisi. C, Eylül 1960 doğumlu. 66 yaş 4 ay ile yaş sınırına ulaşacağı tarih Ocak 2027'dir. O tarihe kadar çalışabilir ve yardıma muhtaçsa yardım alabilir. D kişisi. D, Ocak 1964 doğumludur. Doğrudan 67 yaşla sınırlandırılır. Yaş sınırına Ocak 2031'de ulaşır. O tarihe kadar Bürgergeld alma hakkı olabilir. E kişisi. E, Aralık 1946 doğumlu. 65 yaşını Aralık 2011'de tamamlar ve aynı ayda yaş sınırına ulaşır. E, yaş sınırına klasik 65 yaşta ulaşan son nesildendir. F kişisi. F, Haziran 1955 doğumlu. 65 yaş, 9 ay, Mart 2021'de yaş sınırına ulaşır. Yardım alması bu tarihten itibaren durdurulur. G kişisi. G, Mayıs 1958 doğumludur. Yaş sınırı Mayıs 2024'te, 66 yaş, tamamlanır. O tarihten sonra Bürgergeld alamaz, emeklilik sistemine geçer. H kişisi. H, Temmuz 1963 doğumlu. Yaş sınırı, 66 yıl, 10 ay Mayıs 2030. 2030'a kadar yardımlardan yararlanabilir. Bu yasa, çalışabilirlik esasına dayalı sosyal yardımların emeklilik yaşına ulaşıldıktan sonra sona erdirilmesini düzenlemektedir. Amaç, kişinin geçimini artık emeklilik sistemiyle sağlamasıdır. Temel noktalar. Yaş sınırı kademeli olarak 67'ye çıkarılmıştır. Emeklilik yaşına gelen bireyler artık Bürgergeld gibi yardımlardan değil, emekli maaşlarından geçinmelidir. Bu düzenleme, sosyal sistemin sürdürülebilirliğini korumak ve kaynakların daha adil dağılımını sağlamak içindir.